Herkese merhaba. İş Bankası Grubu Yapay Zeka Fabrikası Podcast yayınında yeni bölüme hoş geldiniz. Önceki bölümlerde olduğu gibi yeni bir girişimi tanıyacağız. Bu girişimin yapay zekayla neleri dönüştürdüğünü birlikte değerlendireceğiz. Bugün konuğumuz LUMNION founderlarından birisi Sayın Aren Haddeler. Hoş geldiniz Aren Bey.
Merhabalar.
Sizinle biraz strateji konuşarak başlamak istiyorum aslında. Bundan birkaç yıl önce Profesör Doktor Selim Yazıcı önderliğinde hazırlanan Fintech ve Insurtech ile Finansın Dönüşümü adlı kitapta bir fintech ya da insurtech'in aslında girişimin stratejisini nasıl oluşturması gerektiğiyle ilgili dört temel şartı okumuştum. Bunu sıralamışlardı. Özetle kolaylaştırıcı etki olarak teknolojinin kullanılması, toplumun teknoloji kullanarak talebi oluşturması, toplumu yönlendirici rolde de ekonomik etkenlerin oluşturması ve son olarak da oyunun kurallarını oluşturan regülasyonlar ile doğru girişim stratejisinin oluştuğunu vurgulamışlardı özetle. Tabii siz de finans geçmiş olan birisiniz. Hem sizi tanıyalım hem de az önce bahsettiğim çerçevede LUMNION kurulurken stratejiyi nasıl oluşturdunuz? En merak ettiğim konulardan birisi bu. Yani teknoloji, toplum, ekonomi ve regülasyonun temel ayakları üzerinde sizin stratejiniz nasıl oluştu?
Aren Haddeler ben. Dediğiniz gibi Lumnion'un kurucu ortaklarından biriyim. Yaklaşık on senelik kurumsal bir şirket geçmişim var. Bilgisayar mühendisiyim aslında. Üzerine de bir M B A master yaptım. Kariyerimin ilk taraflarında yazılımcı, sonrasında da veri bilimci olarak çalıştım. Lumnion'un kuruluşu da aslında birazcık bu ikisinin sentezi olarak gerçekleşti. Şimdi buradan da bir Selim Hoca'ya da selam söylemek isterim. Çok beraber yakından da çalıştık. Çok da sevdiğimiz bir akademisyendir kendisi. Yapay zeka bizim çalıştığımız, çok güçlü olduğumuz alanlardan bir tanesi. Ama yapay zeka bir amaç değil bir araçtır mottosuyla her zaman ilerledik. Ve tabii ki piyasada birçok problem var. Pi-, piyasada çözülmesi gereken birçok sıkıntı var. Bunlardan bir tanesine odaklanmayı tercih ettik. Ve sigorta sektöründe de biz bu işlere girdiğimiz dönemlerde birazcık yapay zeka anlamında yeni yeni girişimler başlıyordu. Yeni yeni aslında yatırımlar yapılıyordu. Bunun da sebebi veri kaynaklarının bollaşması. Bununla da birlikte aslında biz üç ortak olarak güçlerimizi birleştirerek Lumnion'u kurmaya ve bu tarafta da sigorta şirketleri özelinde bir ürün geliştirmeye kendimiz adadık. Burada da amacımız dediğim gibi yapay zekayı bir araç olarak kullanarak hem sigorta şirketlerinin teknolojiyi kullanarak işlerini kolaylaştırması, maliyetleri kısarak veyahut da daha doğru satışlar yaparak karlılıklarını arttırması ve daha da önemlisi bugün çok sıklıkla konuştuğumuz yapay zeka kullanarak bir etiklik ilkesinin de aslında altını çizmek.
Bizim aslında amaçladığımız şeyler de bunlar oldu diyebiliriz. iki bin on yedi senesinde biz bu girişimi kurduk. Ondan beri de zaten Türkiye'de çok etkin bir şekilde de çalışıyoruz diyebilirim.
Teşekkürler. Güzel bir yanıt oldu. Buradan hareketle LUMNION hangi problemlere odaklanıyor ve sigorta şirketleri için neleri kolaylaştırıyor? Yani ortada büyük bir data var. Riskli noktaları belirlemek ya da anomalileri tespit etmek ve bunlara göre fiyatlama yapmayı nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Lumnion'un birincil amacı sigorta şirketlerinin ürünlerinin nasıl risklerini ölçmesi. Bunu da aslında yapabilecekleri bir yapay zeka tabanlı bir platform sağlıyoruz. Biz günün sonunda bir insurtech şirketiyiz. Yani sigorta şirketleri için bir teknoloji yazılımı gerçekleştiriyoruz ve sigorta şirketlerinde bunu da bulut üzerinden veyahut da kendi ortamlarında kullanabilmeleri için bunu açıyoruz. Sigorta şirketlerinin riski uçtan uca doğru bir şekilde yönetmelerini, tarifelerini yönetmelerini ve doğru kararlar almalarına yardımcı oluyoruz. Günün sonunda aktüerlerin, underwriter'ların ya da tarife yöneticilerinin daha doğru bir şekilde tarifelerini yönetmelerini, daha hızlı kararlar almalarını ve daha hızlı risk modelleri kurmalarını amaçlıyoruz burada. LUMNION da sigorta şirketlerine bu şekilde yardımcı oluyor. Tabii LUMNION platformunun altında çok ciddi bir yapay zeka teknolojisi bulunuyor. Yapay zekayı da tabii ikiye bölmek gerekiyor. Bir klasik yapay zeka dediğimiz makine öğrenmesi ve derin öğrenme gibi, bir de son dönemde konuşulan Generative A I dünyası var. Biz daha klasik tarafta, çünkü verinin matematiksel bir şekilde işlenip yine matematiksel sonuçlar çıkartmasını amaçlıyoruz. Buradaki ekipler de zaten bu matematiklerin sonucuna, grafiklere ve çıktılara bakarak kararlarını almalarında yardımcı oluyoruz.
Çok teşekkürler. Belki bu noktada risk konusunu biraz daha konuşmakta fayda var. İyi bir risk değerlendirmesi modeli ya da modelleri geliştirmek için veri analitiği ve makine öğrenimi algoritmalarından yararlanıyorsunuz. Burada hangi algoritmaları kullanarak sonuca ulaşıyorsunuz? Bir de bunun dışında LUMNION risk modelleme için veri hazırlama ve etki analizi gibi çözümler de içeriyor mu?
Evet, içeriyor. Sondan başlayayım sorularınıza. Hem veri analizi konusunda bir destek var. Az önce de dediğim gibi biz uçtan uca bir platform sağlamaya çalışıyoruz ekipler için. Bu da veri hazırlığından başlıyor. Risk modellemesi, bir impact analiz dediğimiz tarifelerin analizini yapabilecekleri, what if senaryolarını çalıştırabilecekleri, kural yazabilecekleri, kuralların sonucunda portföylerin neye dönüşeceğini ölçebilecekleri, analiz edebilecekleri bir modülümüz. Son olarak da tabii bunların bir de sahaya indirilmesi gerekiyor. Siz en iyi modeli bile yapsanız, en iyi kuralları bile oluştursanız sigorta şirketi bunu sahaya indiremediği sürece hiçbir değeri kalmıyor. Onun için de ayrı bir modülümüz var. Çok hızlı bir şekilde alınan kararları milisaniyeler içerisinde de sahaya indiriyor. Risk modellemesi tarafında, yani uçtan uca zaten yapay zekayı kullandığı için kullanıcıya içgüdüsel olarak çeşitli tavsiyelerle, çeşitli yönlendirmelerle Kullanıcının en iyi süreci yaratmasına yardımcı oluyor platform. Veriyi nasıl hazırlaması gerektiğini yönlendiriyoruz. Risk modelini en optimum nasıl kurabileceğini, hangi değişkenleri seçeceğini, hangi değişken kombinasyonlarıyla birlikte bir model kuracağını, hangi algoritmayı seçeceğini aslında platform kendisi söylüyor ve kendisi de zaten yirmi tane model oluşturup size yirmi tane farklı değişkenle, farklı değişken setiyle bir yirmi tane modellik bir set çıkartıyor. Kullanıcı bunların arasından bir veya iki tanesini seçip bunun üzerine bütün inşasını kurabiliyor. Sonrasında tarife yönetimi tarafında tabii siz bir risk modelini oluşturdunuz. Bu tamamen matematiksel bir şey. Sonrasında ama rekabet diye bir şey var. Stratejinin oluşturulması gerekiyor. Karlılıkların yüklenmesi gerekiyor. İşte farklı yüklemelerin yapılması gerekiyor. Bunları da aslında tarifenin son nihai haline getirilebilmesi için de birçok çalışma yapılması gerekiyor. Burada da bizim makine öğrenmesi algoritmalarımızla kullanıcıya ne gibi yüklemeler yapması gerektiğini, hangi personaların, hangi mikro grupların iyi olduğunu veyahut da kötü olduğunu bunları otomatik bir şekilde ayırt edip kullanıcıya bunları birazcık işte sürprim uygulayabilirsin. Veyahut da tam tersi yine on sekiz yirmi beş yaş arasındaki kadın sürücüler çok iyi. Bizim modelimiz yüksek tahmin ediyor ama aslında gerçekten çok daha az. Bunlara bir indirim uygulayabilirsiniz gibi burada bir dinamik fiyatlama ve kampanya yönetimi dahi aslında yapmak gerekiyor ki rekabette öne geçebilmek ve bu çok hızlı değişen dinamik markette de bir pozisyon alabilmek için aslında bunların yapılması gerekiyor. Risk modellemesi tarafında biz olabildiğince açık bir platformuz. Yani bütün makine öğrenmesi algoritmaları, bütün istatistiksel öğrenme algoritmalarını kullanabiliyorsunuz içerisinde. Bunun içerisinde neler var? G L M, genelleştirilmiş lineer model, X G Boost, Random Forest, rastsal ormanların türevleri var. İşte G B M gibi algoritmalar var. Karar ağaçları gibi veya X G Boost gibi algoritmalar bulunuyor içerisinde. Tabii buradaki sıkıntı şu, şimdiye kadar yurt dışındaki global rakiplerimize baktığımız zaman bu şirketler tek bir algoritma üzerinden ancak bu işlerin çözülebildiğini inanıp buna göre bütün enerjilerini buraya aktarmışlar. Biz onlardan farklılaştığımız nokta aslında biz bütün algoritmalara eşit bir şekilde yaklaşıyoruz. Bunun da sebebi şu, her şirketin kendi bir veri yapısı ve stratejik bir yapısı var aslında. Portföy yapısı hepsi birbirinden farklıdır. O yüzden de her problemi tek bir algoritmayla çözemezsiniz diye inanıyoruz biz. O yüzden de biz her şirkete ulaşabilecekleri bir algoritmayı açık bir şekilde sunmaya çalışıyoruz. Yani biz diğer rakiplerimiz hep bir köşe kapmış durumdalar. İşte G L M'i şu şirket, işte G A M'ı bu şirket almıştır gibi. Biz tamamen hepsine eşit uzaklıkta durup kullanıcının veyahut da orada zaten yapay zekayı kullanarak bütün algoritmaları deneyerek en iyisi hangisidir bunu sunmaya çalışıyoruz.
Yani bugün zaten literatürü her gün neredeyse tarıyoruz. Hangi algoritma iyi bir sonuç veriyorsa da onları çok çevik bir şekilde de algoritmalarımıza ekliyoruz diyebilirim.
Teşekkürler. Buradan hareketle biraz da olumsuzluklarla nasıl başa çıktığınızı da sormak istiyorum. Çünkü risk tarafındaki kullandığınız algoritmalardan bahsettiniz. Bunlar aslında çok başarılı çözümler. Bunun yanında sigortacılık bir taraftan da pazar dinamiklerinin çok ani ve hızlı değişimlerinin yaşandığı bir pazar. Her an değişimler söz konusu olabiliyor sigortacılıkta. Bu dinamik koşullarda nasıl başa çıkıyorsunuz zorluklarla? Bunu sormak istiyorum.
Tabii yani çok haklısınız. Şimdi biz şeyi fark ettik. Türkiye çok özel bir pazar. Gerçekten her şey inanılmaz bir hızla değişiyor. Biz de tabii Türkiye'de doğduk, büyüdük, buralarda iş yapıyoruz diye bize aslında bunlar normal geliyor artık. Ama biz de işte şu an Almanya'da çok aktif bir şekilde çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemde yurt dışında da İngiltere veya işte Amerika gibi pazarlara da açılıyor olacağız. Avrupa'da şunu fark ettik. Hiçbir şey bu kadar hızlı değişmiyor. Yani hele şey öncesi, pandemi öncesinde neredeyse her şey sabit. Ama pandemiyle birlikte bu enflasyon onları da minik minik vurmaya başlayınca da orada da bir şeyler değişiyor ama yine de buradaki değişim hızı orada yok. Burada zaten bizim az önce bahsetmiş olduğum tarife yönetimi modülümüz tamamen bu sizin söylediğiniz dinamik değişiklikleri çözmeye yardımcı olan bir modül. Orada bizim yapay zeka modüllerimiz nasıl kurallarla veyahut da nasıl aksiyonlarla portföyünüzü yönetebileceğinizi, nasıl aksiyonlar alabileceğinizi size her gün öneriyor. Bir bitki yetiştirdiğinizi düşünün. Her gün bitkiye ne kadar önem verirseniz o bitki çok daha verimli bir şekilde çiçek açacaktır, meyve verecektir vesaire. İlgilenmezseniz, suyunu vermezseniz, bakmazsanız o solar gider. Aslında portföy yönetimi de böyle bir şeydir. Siz her gün veriye bakıp, her gün analiz edip, her gün ne gibi aksiyonlar alabileceğinize bakarsanız bu dinamik değişikliklere çok daha hızlı bir şekilde adapte olursunuz. Biz de aslında bunları şirketlerin yapabilmesi için bir ortam sağlıyoruz. Verinin otomatik bir şekilde içeriye girmesi, neredeyse gerçek zamanlı veriye kadar bu verinin her gün beslenmesi, bunların üzerine analizlerin otomatik bir şekilde çıkartılması, raporların oluşturulması, grafiklerin oluşturulması, az önce bahsettiğim o mikro grupların yani personaların saptanması ve bunların üzerine kuralların otomatik yazılması gibi süreçleri biz aslında kullanıcıya sağlıyoruz. Artı bir de tabii Türkiye gibi pazarlarda bu çok dinamik değişiyor ama siz ne kadar dinamik yaparsanız o kadar da hızlı sonuç alabiliyorsunuz. Dinamik fiyatlama bu tarafta işte bunu biz hep havayolu şirketlerinden vesaire duyarız. Ama sigorta şirketleri için de böyle bir use case geçerli.
Sigorta şirketlerinin birinci buradaki yapmak istediği şey, ben masada para bırakıyor muyum? Müşterinin de birincil baktığı şey, ben gereğinden fazla bir para veriyor muyum? Yani aslında burada karşılıklı bir kazan kazan durumunun yaratılması gerekiyor. O yüzden de bu optimizasyonlar çok kritik bir önem taşıyor. Müşterinin bu ürünü alabileceği ya da almayacağı ile ilgili olasılıklar. İşte bunun riski karşılayabilir mi, karşılayamaz mı? Riski işte hasar getirecek mi, getirmeyecek mi? Ne kadar tutarda getirecek? Bütün bunların aslında hep beraber bakılması gerekiyor. Kanallara beraber bakılması gerekiyor. İşte burada acente yapıları, broker yapıları, işte dijital kanallar, bunların hepsinin birlikte yapıl-, bakılması gerekiyor. Bunların hepsi işte zaten birleşince de her günde değiştirebildiğiniz veyahut da müşteriye özel bir fiyatlama yapabildiğiniz durumda da aslında dinamik fiyatlama yapmış oluyorsunuz. Bu neyin önünü açıyor? Aslında daha kişiselleştirilmiş ve daha özel ürünler de yaratmanın önünü açıyor ki ben önümüzdeki dönemde çok ciddi bir şekilde buraya da sigorta şirketlerinin önem vereceğini düşünüyorum. Tamamen terzi usulü ürünlerle müşteriyi daha da mutlu etmek ve karşılığında da bunun değerini ölçebileceği ve karşılığını alabileceği bir yapı olacağını düşünüyorum. Biz de zaten birazcık buna hazırlanıyoruz. LUMNION olarak her şeyi otonom bir şekilde yapmak, tüm modellerin otonom bir şekilde kurulması, bütün tarifelerin alınan aksiyonlarında otonom bir şekilde olması, buradaki görevi işte tarifeyi yönetmek olan kişilerin de operasyonel işten ziyade tamamen akılcı kararları alabilecek tamamen bir göreve büründürmek gibi bir amacımız var.
Çok teşekkürler. Çok önemli bir yanıt oldu. Son olarak biraz daha bütünsel bakacak olursak Lumnion'un serüveninde birçok kilometre taşı var aslında. Bunlardan belki de en önemlilerinden birisi de kuşkusuz Yapay Zeka Fabrikası. Kısaca Y Z F diyelim. Y Z F ile nasıl tanıştınız? Yollarınız nasıl kesişti? Ve bunun yanında Y Z F ekosistemi sizi nasıl geleceğe taşıyor diye sormak istiyorum. Hem bu konudaki değerlendirmelerinizi almak isterim. Hem de bunun yanında bugüne kadar önemli yatırımlar da aldı LUMNION. Geliştirmeler yapmak isteyen gençlere, yani InsurTech'e yönelecek genç dinleyicilerimize Y Z F ve yatırım fırsatları adına neler söylemek istersiniz?
Bizim Y Z F ile tanışma hikayemiz çok hoş oldu açıkçası. Biz o sıralarda bir yatırım turundaydık. Çok da gayet her şey pozitif gidiyordu. Ve bizim yatırımcılarımızdan birisi de zaten Maxis, Y Z F'nin de ortağı olduğu yüzüncü yıl fonu içerisinde. Bu ikisi çok şans eseri paralelde birbirlerinden haberi olmayarak ama bir yandan da hani birleşerek böyle bir hikayede birleşti ve tatlı bir şekilde de aslında yollarımız kesişti diyebiliriz. iki bin yirmi üçün Ağustos ayında işte bu Y Z F'den bize ha, sizle tanışmak isteriz, işte yapay zeka ile ilgili girişimleri arıyoruz derken ondan bir iki hafta sonra da Yatırım tarafından bize böyle bir mail geldi ve yani o zaten ilk tanışmalardan sonra da öyle bir kimya uyumu oldu ki her şey çorap söküğü gibi oldu. Zaten iki üç ay sonra da nihayete erdi diyebiliriz. Ya burada çok değerli zaten başka girişimlerle de birlikte Yapay Zeka Fabrikası'nın kohortuna girmeye de hak kazandık. Yapay Zeka Fabrikası Y Z F'nin burada bize kattığı birçok değerli girişimcilerle artı çok değerli akademisyenlerle tanıştırma fırsatı sundular bize. Bu çok değerli. İki, kendi bünyelerinde vermiş oldukları eğitimlerle bizi de yani her seferinde çalışarak hem teknolojik anlamdaki eğitimlerle hem hukuk tarafındaki eğitimlerle hem yurt dışına açılım gibi buralardaki eğitimlerle sağ olsunlar bizi her seferinde çağırıyorlar. Bunlara katılarak zaten çok hızlı bir şekilde biz de neyin nasıl olduğunu da anlayabildik. Dediğiniz gibi zaten bayağı bir yatırım da aldık. Hani almaya da devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde de muhtemelen büyük bir yatırım olacaktır Lumnion bünyesinde. Bizim bu yatırımları ama gelmesinin burada gençlere de tavsiye olabilecek şey iyi bir ekip kurulması. Yani bizim burada kurmuş olduğumuz platform yani bizim için tabii ki çok özel bir platform. Bizim çocuğumuz gibi hem burada hani Türkiye'den böyle bir şeyin çıkmış olması, dünyada zaten bunu işi yapabilen beş tane şirket var. Bunu yapabilen beş şirketten bir tanesi zaten biziz. Yurt dışında işte İngiliz, Amerikan bir şirketle veyahut da Fransız şirketle boy ölçüşebiliyoruz. Bunda altında yatan sebep güçlü bir ekibimizin olması. Yazılım anlamında da, veri bilimi anlamında da, yönetimsel anlamda da çok doğru iş bölümü kurarak, doğru kasları doğru yerde kullanarak böyle bir ekip oluşturduğumuzu düşünüyorum. Ve bugün yani yatırım ekosisteminin içerisinde de bayağı bir bulunduğum için yatırımcıların ilk aradığı şey de zaten iyi bir ekip, sağlam bir ekip ve iş bölümü yapabilen bir ekip. Bu birinci tavsiyem olur. İkinci tavsiyem de tabii şimdi sigortacılık ancak özel bir ilgi alanı olunca anlaşılabilen ve problemleri değerlendirilebilen bir disiplin diye düşünüyorum. Ben eski bankacıyım. Şu an yedinci senem sigortayla ilgilendim. Daha yeni yeni <laughs> anlayabiliyorum diyebilirim nacizane. Daha da çok fazla öğrenecek şey var. Ama bunu işte sigorta teknolojileriyle ilgili bir şeyi gerçekten InsurTech alanında eğer bir fikriniz varsa ilk önce bu işi bilenlerden, eksperlerinden ve sigorta sektöründe ciddi vakit harcamış insanlardan bir fikir onayı almanızı tavsiye ederim. Ama şunu da çok rahatlıkla söyleyebilirim. Sigorta sektörü neyse değerinin karşılığını veren ve çok hızlı bir şekilde de doğru çözümle hızlı bir şekilde de ilerlenebilecek bir sektör olduğunu düşünüyorum. Müşteriler sigorta şirketleri de sadece mutsuz oldukları an iletişime geçerler. Kaza yaptıklarında, evlerinde bir hasar olduğunda, işte cep telefonlarının başına bir şey geldiğinde, yani Müşterinin sigortayla iletişim kurduğu yer en mutsuz olduğu yerdir. O da zaten bir sigorta şirketiyle devam edip etmeme kararı. Bir sonraki seneye geldiği zaman o poliçenin ne kadar fiyattan olup olmayacağını, her şeyin karar verildiği o andır aslında. O yüzden de buralar kritik noktalardır. Ama çözmesi de keyifli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler. İyi bir yanıt oldu.
Teşekkür.
Gençler için dinleyicilerimizin önemli bir kısmı da girişimlerde bulunmak isteyen, startup kurmak isteyen gençlerden oluşuyor. Onlar için çok verimli bir cevap olduğunu düşünüyorum. Katıldığınız için çok teşekkürler. Sizi konuk ettiğimiz için çok mutlu olduk. Çok da güzel bir sohbet oldu. Sigortacılık alanındaki gelişmeleri, teknolojik gelişmeler ve Lumnion'u tanımış olduk hep beraber. Tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için ve bu keyifli sohbetin de bir parçası yaptığınız için çok sağ olun.
Değerli dinleyiciler, Yapay Zeka Fabrikası podcast serisinde bu bölümde Lumnion'u tanıdık hep birlikte. Lumnion'un kurucu ortaklarından birisi olan Aren Bey ile birlikteydik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki bölümlerde başka girişimleri tanımaya devam ediyor olacağız. Hoşça kalın.